YouTube mu çekecek?
Merhaba arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, saat dokuz on beş geçiyor şu an, akşam saatlerindeyiz.
Dur Allah'ını seversen.
Ne dokuz olmuş ya?
Pardon.
Murat Murat Gül'ü yakaladık.
On buçuk saat.
Ee, Hasan Murat abi yemeğe götürmüş. Bu Murat abi yakalamak mümkün değil. <laughs> Bu saatte anca yakaladık. Şu an e...
Metremi de anlat da.
<laughs>
Murat'ın en büyük ustasıdır.
şu an biz Murat abiye gülüyoruz. Niye gülüyoruz? Çünkü Murat abi demirci. Ee, şu an elindeki metreyi de görüyorsunuz. Komşumuzun e, metresi, Murat abinin değil yani.
Tarihi eser. Kaç metredir Murat abi sence bu kaç seneden kalma?
Senesi değil de bu otuz metrelik ama herhalde
Kaç yıllık yani bu?
yüz yıllık var herhalde.
Tarihi eser olur mu?
Bu arada e, pencerelerimizin demirlerini biz Murat Gül'e yaptırdık.
Tabii bir yüz yıl demek bir asır.
Adresini soracak olursanız Gülpınar Kasabası, e, Aksaray ili Gülpınar Kasabası.
Şu yerimizden başlar ince şuradan.
Reklamında oldu.
Demirci işleriyle uğraşıyor. Kapı, e, pencere demirleri,
Yakalım var lan sen.
Çatı demiri.
bu kapı telleri. Ney baba?
Sineklik.
He, kapı sinekliği
Çatı.
Sana mesela
yapılıyor.
doksan.
Balkon demirleri.
Gerçekten çok güzel işçiliği var Murat abinin. Çok memnunuz. Bu arada şöyle Yüksel Otuk da burada.
doksan üç.
Evet.
Bunlar yemekten geliyor. Baba ne yediniz?
Hasan bu bizi yanıltır ya. Hasan için yanıltır ya.
Allah'ın verdiğini.
Ha doksan üç burada burada doksan.
Culu ne zaman erittiniz de gittiniz yemeğe?
Ya bizim adama sözümüz vardı.
Bak hele oralardan kesin öteki metreyle ölç Murat abi.
Onu yine getirdik. Adam gece iki defa bizi yoldan kaldı. Yolda kaldık, onu bizi getirdi.
Dükkana.
Buna bir ölçü
Babalarım onu
Ha,
yapacağız ya. Bunu şey
getirmez.
afiyet olsun.
yapacağız ya. Sıkıntı yapar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Takamazsak kırma şeyimiz de yok bunda. İşte sen bize telefon aç bana, tamam mı? Bir şuradan al ölçü, bir şuradan al. Yarım saatin boşluk ver.
Murat abinin e, komşunun metresi yine işe yaramadı.
Ben tam veriyorum, sen kendin boşluk. Ben tam alayım.
O zaman sen tam ver.
Metreyi bir yakın
He.
Hı hı.
göstersene bacım, şu metreyi bak bak.
Vallahi metre ölçü bile alamadık hay Allah'ını seversen. otuz yıllık ustayım, böyle metrede ilk defa görüyorum ha. Benim için de bir iş.
Ha öyle ölçek. Öyle bir metre.
Eskiden şey ölçerler. Bundan sonra bir metre olur şöyle.
Vallahi.
Bir metre ölçsem ya.
Yine mi olmadı yani bizim kapı?
Yo yarın
Sen dediğim gibi Murat abi bura yüz üç geliyor Murat abi.
yüz üç olur mu la?
He.
Hasan şöyle on on saysan
Hasan'ın arayıp da bulamadı.
şöyle doksan bir dakika yüzden tutarsak şöyle yüz.
Bak. Ha yüz.
bir metre. yüz.
Bak. Şuraya yap bak. Şura doksan bak. doksan dokuzda bitiyor geri bak. Oradan yüz bir. Bak yüz. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört.
yüz dört. Yalnız sündürdükçe büyüyor biliyor musun metre?
Ha yüz.
Bunlar olmaz ya bu. Bu tarla ölçme şişi ya.
He.
Değil mi? Çekiyorlar da şeyi ölçüyorlar ya şöyle uzun illeri. Sonra şöyle sabit.
Şer, şerit metre.
yüz üç mü Hasan?
Hasan
Evet.
Kestim.
dikkatli gül de yediklerin burnundan gelmesin kardeşim.
Sabahına buldun bir yok oluyor.
Yok sıkıntı yok.
Bir aşağı uçtu mu?
Tamam.
Künefe yedin mi künefe?
Bura, buraya, buraya, buraya mı çık uzunluğunu?
Aynen üstüne yemeğin üstüne git.
İyi, afiyet olsun.
Bir de yükseklik tamam.
Şöyle.
He. Enişte bir şuradan ölç. Bir de boyunu ölç. Tamam mı?
Tamam.
<clears throat>
Gelin kahve içelim gelin.
Yalnız şu şeyleri
Daha dolmuş olmaz.
Saat geçmiş. Nasıl zaman?
Bordürleri keselim mi yoksa içine mi takalım kapıyı?
Bilmiyorum onu patrondan konuş ben. Ne desem yalan.
Nasıl Murat abi anlamadım.
Şu süsler var ya dışındaki bordürler.
Evet.
Onları keselim mi yoksa içine mi takalım?
Vallahi sen bilin, eğer içinde çirkin durursa dışına da.
O zaman dışı, dışı, dışı çirkin görür o zaman değil mi?
Şunlar süsü, süsü.
Şöyle şunlar, bunlar kesmesin.
İsterseniz şuraya takalım. Şurada olur bak.
He, öyle olsun.
Kapı kolu kurtaracak şekilde takalım. Hem yerimizi daraltmasın.
Hem de süs olur.
Zaten şeyi e, oraya şey yaptıracağım. Isı, ısı yalıtım daha.
Isı altına bizim alakamız yok.
Ha tamam.
Yo, şu demire takacağız ya onun için soruyorum.
Hı?
Vallahi gelin ya bir kahve için de ondan sonra gelin, sıcak suyla
Çiçekler dursun şey.
Gidelim ya.
hemen
Kahve
Yok yok saat
kaynar.
çay çok içtik yine sağ olun.
geçti.
<laughs> Bir YouTuber'ın bir kahvesini iç ya, öyle olmaz gel.
YouTuber'ı inşallah takmaya geldiğimizde içeriz.
<laughs> Murat abi benim izleyicimmiş. Allah razı olsun, destek veriyormuş.
Günlük.
Hanımıyla birlikte günlük izliyormuş. <laughs>
İzlemek lazım ya. Güzel şeyler çekiyorum biliyor musun?
Allah razı olsun, destek desteklerinizi her zaman bekliyoruz.
İnşallah o gün kapıyı da...
Toprağım olarak gerçekten ben de çok duygulanıyorum yani destek görmekte.
Yapıldıktan sonra
Buraya nasıl bir şey istiyorsun sen, böyle korunaklı bir şey mi istiyorsun yoksa tel mi istiyorsun sadece? Hasan gelin orada var ya, annesine yap.
ondan ondan olsun değil mi?
Hani katkı evine yaptın ya annem gelin.
Ondan böyle.
Kapıdan içeri sürgülediğim zaman ya da kilit de olabilir.
Anahtarla yapacağım ben.
He öyle.
Hı? Yani sineklik değil de kapı.
Aynen.
Eniştemi de içeriye kapat da çıkmasın bazen.
<laughs>
<laughs>
Zaten evden bir yere gitmiyor Serkan.
Hadi kendinize iyi bakın, hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ ol.
Sen yap oğlum.
Arkadaşlar şimdi e, Murat abi gündüz gelmiş ama bugün tedarikli gelmiş. Metresini de almış gelmiş.
İşte metresi bak. Bakın arkadaş.
Ama on santim yanılıyormuşuz. Yaparız be.
Akşamki metreye göre on santim oynadı arasında. <laughs> Yapaydın mı? Ta şurada kaldı.
Ben o metreye sünüyor zannıyordum. O da küçülmüş güneşten.
Akşam ben alıyorum da bu aldıkça uzayıyor diyordu ya Hasan'a.
Ha.
Hasan da orada bayılıyor güleceğim diye.
on santim kısalmış. <clears throat> Tamam.
Tamam.
Renk siyah oluyor demiş onun gibi.
Evet aynı olsun.
Hı hı. Gösterişli bir yapacağım.
Gücümü söyle.
Sen, sen bildiğini yap Murat abi.
Şey, pencere demirlerinin modeline yapıyorum aynısını.
Evet aynı ondan olsun. O iyi zaten.
Hem burada şey hem burada anahtarlı.
Hı hı. Şimdi ölçüsünü almaya gelmiş Murat abi. Ölçüsünü aldı. Akşam yapamadık. Gündüz oldu.
Buldun mu?
Kahvemizi de e, koyduk. Bir de kahvemizi içsin, ondan sonra demirimizi yapsın.
İnna iddiayım.
Elmas Hanım'ın demirleri. Tamam. Bu zaten var mı başka bir şey?
Telefon numaranı biliyorsan ezbere söyleyebilin Murat abi bak.
beş yüz kırk üç dört yüz otuz iki doksan altı seksen iki.
Murat abiye ulaşmak istiyorsanız Murat Gül, e, Aksaray ili Gülpınar kasabası.
Hı hı. Güldemir doğrama ve alüminyumdur aynı zamanda.
Gül demir doğrama ve alüminyum
İşlerimiz itinayla yapılır.
işleri itinayla yapılır. Gerçekten şöyle göstereyim.
Bak üç yıl oldu hala aynı duruyor biliyor musun?
Bizim pencere demirlerimizi e, Murat abimiz yaptı.
Renginde.
Allah razı olsun. üç sene oldu biz e, bunu yaptıralı. Gerçekten hiç ne renk attı ne de e, bir değişiklik oldu yani.
Oğlum mermerden mi kaçtınız orada? Öyle.
Garanti veririz öyle söyleyeyim.
Mermerden doğranmış, şuradan doğranmış.
Şimdi de inşallah tel kapımızı yapacak.
Bak hele.
Yok mermerden işte. Güzel oluyor. Yukarıya kaldır.
Kahvelerimizi de hazırladım ustalarımıza. Ee, bir tanesi demirci ustamıza, diğeri Suva ustamıza ve diğeri de Serkan Bey'e. Bu kahve yapması kolay oluyor. Türk kahvesi biraz daha bekletiyor insanı. Ama insanlarımızın işi acele olduğu için biz de e, Nescafe'mizi yapıyoruz. Afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. E, bugün saat on buçuk. Erkenciyiz. Murat Gül gelmiş maşallah, daha biz kahvaltımızı yapmadan çalışkan adamın hali başka. Günaydın Murat abi.
Günaydın.
Hoş geldin.
Sağ ol Elmas Hanım. Nasılsınız?
Vallahi iyi, sizi gördük, daha iyi olduk maşallah, daha bir gün geçmeden yapmışsınız kapıyı.
He? Diyorsun sen ya. Bu iş bizim işimiz.
Helal olsun sana.
Size de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sabahın Hasan aradı, sevindim. <laughs>
Şimdi yapılmayan iş daha sonra yapılmaz. Bunlar ilkbahar işleri.
Evet. Bizim balkonun halini görüyorsunuz. Ee, hala berbat bir şekilde. Olsun bakalım, böyle dursun. Ustamızın galiba işi çıktı, iki gündür gelmiyor. Evimizin yeni neyisi Serkan?
Üyesi.
Üyesi. O maşallah ne güzel olmuş ya. Pencerelerden güzel olmuş. <laughs> Bak şu an çok mutluyum, çok sevinçliyim. Evime her gün bir şey aldığım zaman çok mutlu oluyorum. Ben bu kadından niye hiç doymuyor ki? Nasıl güzel olmuş. Şu kapıda niye olmuş? <laughs> Bizim eski kapıda niye olmuş değerli izleyicilerim? Şöyle bakın yakından. Pencerelerin modelini vermiş Murat abi. Allah razı olsun. Ellerine dert görmesin. Allah ne muradı varsa versin.
Adı Murat.
Bakın şu eski kapımız, bu da yeni kapımız. Keşke e, kapımızı da Murat Gül'e yaptırsaydık gerçekten.
Muhtar olacağım diyor.
Bir numaralı işçiliği var. Zaten e, şekil A'da gözüktüğü gibi. Bir taraftan da balkonları e, etrafındakileri alayım ki Murat abinin elini ayağına dolaşmasın. Vallahi kapıma e, çok sevdim kapımı ya. Allah herkeslere nasip etsin, kurban olduğum Allah.
Hemen yanında var ya Murat abi şu.
Var mı? Tamam o zaman getirmeye gerek yok.
Orada priz var, pilin şey, e, zilin yanında.
Tamam.
Konuşamadım. Nasıl güzel olmuş Murat abi.
E tamam diyorum.
Vallahi ellerine sağlık.
Ya bunu insanlara izah edemiyorum işte. Bak diyorum böyle güzel iş yaparım şu bu. Çok para istiyorum diyor.
Yo yo. Aa, şekil A'da gözüktüğü gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Murat abi on numara yapmış kapımızı. Şu da e, yukarı pencerenin demiri. Oraya o zaman ölçüsünü vermemiştim.
Bu da e, şu yukarı penceremizin tili olacak inşallah. Bu da Murat abinin bize hediyesi. Allah razı olsun, ev hediyesi olarak takıyor bunu da. Adresini yeniden verelim. Kapıyı görüp de e, belki yeniden sipariş vermek isteyenler olur. Aksaray ili Gülpınar kasabası Murat Gül alüminyum demir işleri yapar.
Arabayı da çek, orada yazıyor adres.
Şöyle e, Murat abinin arabasını da çekelim. Üzerinde hem telefon numarası da yazıyor.
Reklam parasını alalım.
Bu da Murat abinin arabası. Gül Demir Doğrama ve Alüminyum yazıyor ismi. Murat Gül. Bu da telefon numarası. E, sineklik, demir, demir kapı, pencere teli, baca e, çadırı yapıyor. Bacalara çadır demirden. Telefon numarası da bu arkadaşlar. Gerçekten çok temiz bir işçiliği var, öyle söyleyeyim. Şöyle pencerelerimi bir göstereyim. Bizim e, demirleri de Hasan kardeşim ev hediyesi olarak yaptırdı bana. Allah razı olsun. Bunlar da Murat abim yapmıştı o zaman. E, neredeyse bu seneyle üç sene olacak. Şiddetle tavsiye ederim.
Arabalarla ne ya?
Benim arabam.
Benim bir tane Ford var. Ford. Bayan arabaları var ya.
Fiesta mı?
Fiesta he. elli bire aldırdım, bir yetmiş sekiz lira diyorlar.
Ne zaman aldın lan?
Yazın aldırdım, kıza öğretmen var ya bizim.
Hmm.
Psikolog.
Kamber gidiyor.
Amerika'dan büyük mü küçük mü bilmem ki.
Aynı Fiesta o da.
O da Fiesta, o da Fiesta he.
Murat abi içine yapalım diyordun, geri çaymışsın.
Neyi?
O demirin.
Ya öyle sıkıdır diye şey etmedim.
İyi, böyle daha güzel olmuş.
Ben şu şey süslerimi kesmem lazım. Bizim için azıcık zor oluyor ama ne yapalım? İşimiz güzel olsun.
Serkan kapıyı ört bari. Şu ka- kapımızdaki kenar süslerimiz gidecekmiş onun montalaması için.
Komple değil be.
Göy komple değil.
Ha, kenarları mı?
Hı? Değil sadece.
Ha.
İtina ile.
Zaten bir orası vardı gösterişlerde.
Enişte silikon var mı?
Yok.
Vallahi mı?
Allah.
Silikon var mı?
Köye gitmem lazım.
Ya git gel. Araba yok.
Araba yok.
He?
Arabam yok benim ya.
Kara araba var ama. Şey, tabanca var mı? Silikondan tabanca.
Şeyden buluruk ya. Güner'den, pencereciden.
He lan bir tane mastik al gel de. Şunun kenarlarına çekelim.
Tamam.
Kahverengisini alırsan daha iyi olur. Kapağını olsun veya siyahını. Çekil böyle. Ya da işte. Hasan'la gönderirim ben ya. Hasan'la gönderirim o zaman.
Ne lan?
Hasan'la.
Şurada.
Serkan sen al gel, sen yapaman kenarını. Murat abi eliyle yapsın iyice az. Sona kalan dona kaldı. Serkan tövbe estağfurullah yapmaz Murat abi.
Hı?
Serkan ona silikonla yapmaz. Sen en iyisi elinden yap kendin.
Hasan'la göndereceğim ben Hasan'la.
Hasan.
Gel eşek adamı gel.
Bardağımlarımızı çıkar oğlum sobadan yürü.
Kaynanam da seviyor Murat abi. Kahvaltı yapacaktık ha.
Hı? Kahvaltını yaparız.
Kaynanam da seviyor.
Ee, kaç saat oldu biliyor musun?
İyi itinayla kestik.
İtinayla kestik diyor Murat abi.
Devam işte itinayla şurayı yapalım. Git lan!
Ört lan kapıyı!
İbrahim ört kapımızı oğlum, halımız
Ört kapıyı,
Git
yanar, ört
ört. Ateş
lan oğlum, git lan.
kapımızı.
düşüyor.
Ver bana işte.
Murat abi böyle kapıları e, kaç paraya yapıyor? Buradan da fiyatını söyleyebilir misin?
Ya o değişiyor ya.
Ha, kapının küçüklüğüne büyüklüğüne göre mi değişiyor?
Hı? Fiyat değişiyor ama ortalaması altı yüz elli falan.
altı yüz elliymiş arkadaşlar.
Geçen seneki fiyatımız. Normalde küçük olduğu için insanlar pek para vermek istemiyor buna.
Geçen seneki fiyatmış.
Yani basit alıyorlar sinekliği.
Aslında bence çok önemli. Kapıdan bile önemli bu.
He?
Bence kapıdan bile önemli bu yazın.
Ya tamam. Senin için önemli de insanlar pek şey etmiyor bunu.
Benim mesela en büyük hayalim buydu. <laughs>
Çekme motoru silikon çekmen lazım. Beyaz şunu çıkartayım mı?
Olur mu? Olsun. Yanasın çıkarsın dursun mu?
Fark etmez, durursa dursun.
Ama silikon yapın yani. Belki elinizi keser.
Tamam. Tamam Murat abi.
O da bizim için iyi bir reklam olmaz. Reklam değil, o zaman reklamasyon olur. Reklamasyon Almanca'da şikayet demektir.
Se <laughs> evet. Bakın Murat abi görmüş geçirmiş bir insan gerçekten. Murat abi sen Almanya'da gittin değil mi?
Almanya'da git.
Hı hı.
Buradan Almanya'da, Türkiye'de kalan gurbetçilerimiz var, izleyenler. Akrabalar varsa selam gönderebilin bak.
Ya Almanya, Frankfurt'ta çok.
Murat abi Ürviye Gül neyin oluyor?
Ürziye Gül yengem olur.
Ha, o benim sürekli takipçim bak.
Hı hı.
Yorum bırakır. Buradan selam gönderirsen seni görür.
Yengem olur. Ona çok selam söylüyorum.
<laughs> Evet, yazmış toprağım diye bana.
Kendine iyi baksın. Yazın bekliyorum onu. Hı hı.
Ben de Gülpınarlıyım yazmış. Gül ya soyadlarınızda.
Evet. Amcamın hanımı olur.
Ha.
Hatta şeyi demircinin pazarından çok geçtim. Diyaliz hastası mı?
Ha. Kendisinin öyle bir rahatsızlığı var.
Hı hı, yazmış yorumuna. Buradan da Allah şifalarını versin inşallah.
Hı? İşte bir takalım yerine.
Olur.
Şuraya. Bak ben bu temizliği almaya da öğrendim biliyor musun sen? Orada kesinlikle ve kesinlikle şey olmaz yani.
Murat abi Serkan da götürsene, yanında çalışsa bari. Bak kapılarını hem tek başına götürüyor.
Enişte alayım mı? Enişteme kıyamam ben. Enişte bırak öyle takılmaz o. Çekil oradan.
Evet.
Bırak bana. Çekil oradan bırak.
Allah Serkan, çekil Serkan sen. Öyle takılmaz o diyor. Bak kapının takmanın bile şeysi varmış. Çekil Serkan.
Tabii canım. Her işin kendine göre ustalığı var. Boşa mı Murat Usta diyor.
Usta neye denir biliyor musun?
Biliyor.
Neye denir? Gerçek bak ciddi bir şeysi var bunun.
Geçi.
Cevabı var. Bir başkasının bilmediğini bilene yapana usta derler.
Geçi mi? Neyi?
Bir başkasının bilmediğini ve yapamadığını. Efendim? Çalışır. Evet o. Hı. Hayır. Çekil lan yerine.
Hadi seni götüreceğim Hasan dayın gibi.
Hayır hayır kim götürürüz. Çekil oradan bana.
Baban yok gitmiş.
Tabanca, tabanca.
Murat abi denemesini yapıyor bizden önce bir.
Ya şimdi
Şu kapıyı da ayarlayacak daha burada.
şunu mu?
Hmm.
Kime yaptırdıysa onu ayarlattı.
İti öldürene sürttürürler işte. <laughs>
Ee, biz aslında bu kapıyı e, evin kapısını da Murat abiye verecektik ama Serkan'ın demirci de arkadaşı varmış. Hatır için yaptırdık ama e, pek sevmedim ben değerli izleyicilerim, pek kalitesi yok.
Enişte bir ağaç parçası var mı? Takoz.
Aşağıdan getireyim.
Getir onu.
Diğer kapıyı çıkaralım Murat abi. <laughs> Şu arkada kapıyı çıkaralım.
Hı?
Şöyle olur mu?
Şöyle bir şey değerli izleyicilerim. Bunların plastiği de var. Normal e, plastik pencerelerde olunan teller gibi ama bu ömürlük. Bunun kırılma ihtimali yok. Yırtılma ihtimali yok. Artık beni kocatır bu kapı Murat abi.
Senin mi sen kocaman? Enişte mi kocadın ha sen?
Oğlum herkes böyle diyor.
Diyorsun işte sen tek fikirsin oğlum sen de kocaman.
Aynen Murat abi ya. Niye hakkımı yiyorsun? Vallahi ben Serkan'dan çabuk kocarım bak. Dışımın böyle güldüğüne bakma, içim <laughs> yaşlandı.
Fikirsiz miyim Murat abi?
<laughs>
İşte gel lan böyle.
Murat abi diyor ki bana, değerli izleyicilerim belki duymuyorsunuz gürültüde.
Alır mısın? Ata getireyim.
Getir bana hadi.
Bana diyor sen kocamazsın, Serkan, Serkan'a da diyor ki sen de fikirsizsin diyor. <laughs>
İkiniz de yaşlanmazsınız artık inşallah.
Yaşlanırız Murat abi, yaşlanmayan mı var?
Ya yaşlanandan ne kârımız var Elmas. Yani insanlar genç kalsın. Hatta gelişini getirin hiç yok.
Murat abi ben sana bir Türk kahvesi yapayım da bir iç bunun üstüne.
Ha gideceğim zaten, zamanım yok.
Tamam hemen bir yapın ben Murat abiye bir Türk kahvesi. Kapımı da şöyle bir açın. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen aşağıya sen yukarıya.
Kahvemiz de kaynıyor.
Gel biraz.
Böyle e, koyulasın, su gibi olmasın.
Hadi. Aşağıda sen yukarıya çık.
Böyle çok kaynayınca aslında köpüğü kalmıyor. Ama koyulaşınca daha bir güzel oluyor.
Hazır.
Zaten bir bardak olduğu için hemen e, kahvemiz pişti.
Hazır. İşte ne diyor? Şuraya gel mi? Dur bu şöyle. Yatırma yeri.
Görüyorsunuz. Normalde ben köpüklü yapardım ama köpüğü hiç kalmadı. Çünkü tek elle alamadım. Alma imkanım olmadı. İnşallah Murat abi beğenir. Hadi afiyet olsun. Şimdi dinlenme faslına geçtiler. Kapımızı taktılar ama e, Serkan diyor ki bana niye kahve yapmadın diyor. Niye yapmadım?
Ne bileyim.
Kahvaltı yapmadığın için.
Olsun.
O, o zaman yapayım.
Almanlar aç karnına kahve içiyor.
Murat abi kahvenin şeysi yok, köpüğü.
Olsun, önemli değil ya. Köpüksüz de içeriz.
İyi hadi afiyet olsun. Bir de Serkan'a yapın.
Sağ ol.
Bir de şöyle kapımı göstereyim. Pencereyi de takmışlar maşallah ben kahve yapana kadar.
Hızlı hızlı.
Şimdi takım oldu işte.
O kapıyı da düzelttik.
Ha, diğer kapıyı da daha tamir etmiş Murat abi.
Bak ben üstünde, ben üstünde çıktım, gepindim onu. Lingi diyor. <laughs> Gepindim öyle.
Nasıl güzel oldu vallahi, ellerine sağlık. Allah ne muradın varsa versin Murat abi.
Kapıyı ört de öyle çek.
Amin, amin cümlenin.
Daha çekerim. <laughs>
İnsanların.
Serkan'a da kahve yaptık bu arada. Yorum bırakmayın. Biri içer biri kalır mı diye.
He. Ne yapacaksın oğlum?
Afiyet olsun o zaman.
Sağ olasın.
Ha dur vereyim, kapatma. Öyle gönderemem ben.
Penceremizi ve tel kapımızı Murat abi taktı. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel oldu. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.